Efendim siz diyorsunuz ki herkes Cumhurbaşkanı olmak ister. Burada altılı masa karar verecek. Sayın Kılıçdaroğlu adaysa yanınızdayız. Aday değilse ben de aynı tartıda tartılmak isterim. Ee, aslında sözlerinizde gönlünüzde yatan e, aslında açıklamış oldunuz. Siz programda dediniz kırk yaşını aştım, üniversite mezunuyum diye bir kere de aslında bizim programdan e, gönlünüzdeki aslında duyurmuş oldunuz. Devamında ama şöyle diyorsunuz, Hatay'ın Türkiye'nin bir prototipi olduğunu ve benzer sorunlara sahip e, olduğunu vurguluyorsunuz. E, gazeteci Cüneyt Özdemir'le yaptığınız röportajda söylemişsiniz bunu. E, İmamoğlu'na yönelik istinaf ve Yargıtay yolu açık hapis cezası kararı çıkmadan önce E, anketlerde de Sayın Kılıçdaroğlu önde gözüküyordu. Bu bilgiyi de paylaşayım ve sormaya başlayayım. yirmi beş Aralık'ta Genel Başkan'la Sayın Kılıçdaroğlu'yla bir görüşmeniz oldu. E, acaba sizin bu adaylık çıkışınız bu görüşmede e, gündeme geldi mi? Sayın Kılıçdaroğlu eğer gündeme geldiyse bu görüşmede, bu çıkışınız, Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu konudaki değerlendirmesi ne oldu? Nihayetinde soru gelsin. Cumhurbaşkanlığı adayı olma cesaretiniz nereden geliyor?
E şimdi biz e, bu e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne emanet ettiği tek son şehrin belediye başkanıyım. Üç dönemdir belediye başkanıyım. İl, büyükşehir, büyükşehir. E, ve e, akademisyenliğim var. E, bir özel üniversitede, önemli bir özel üniversitede ben bir e, bölüm kurdum. Mustafa Kemal Üniversitesi'nde Tıp Fakültesi kuruluşundaki en önemli e, aktör e, bendim. Daha sonra rektör başdanışman olup üniversite yönetiminde büyük bir çaba sarf ettim. Orada bir başarımız var. İl büyükşehir kurduk. Büyükşehir'de başarılıyız ki üç dönemdir o kritik, hem de on iki yıldır Suriye meselesinin en çok odağında olan bir şehirde belediye başkanı yaptık ve majör bir sorun çıkmadı. Sosyal barışa e, müthiş katkı sağlayan bir insanım ve bütün renklere empatiyle, sempatiyle, sevgiyle bakan bir insanım. Birçok şeyi aştığımı düşünüyorum. Sağ gelenekten geldim ama sol geleneği ve diğer renklere de empatiyle, sempatiyle bakan bir insanım. Yeterince olgunlaştığımı düşündüğüm ve Türkiye'nin şu anda her şeyden daha çok huzura ihtiyacı olduğunu bildiğim için huzurun sağlanması adına herkesi anlayacak, her rengi anlayacak, her bölgeye eşit hizmet edecek bir yapıda insana ihtiyaç olduğunu düşündüğüm için bu konuda dedim ki Sayın Genel Başkanımız da yarışmıyor zaten. Sayın Genel Başkanımız bu masayı kurucularından ve ana muhalefet lideri. Şu anda aday olacaksa zaten odur ama aday olmayacaksa diğer adaylar içerisinde hepsi değerli arkadaşımız. Benim de sayılmam beni onurlandırır. Çünkü orası Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanetidir.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en önemli makamıdır. Oranın ehil ellerde olması lazım, sağlıklı ellerde olması lazım. Toplumun bütününü kucaklayacak bir yapıda insanın temsil etmesi lazım orayı. Bu nedenle söyledim. Sayın Genel Başkanımız aramızda hiçbir sıkıntı yok. Bu konu kısmen ben açtım.
Peki.
Hiçbir problemimiz yok. Çünkü beni bu partiye davet eden ve bugüne kadar bana destek veren Sayın Genel Başkanımıza ben müteşekkirim.
Artı otuz.
Onu da seviyorum ve şu anki Türkiye'nin konjüktüründe birleştirici bir rolü vardır.
E kendisi görüşmede söylediniz yani ben...
Tabii tabii konuştuk konuştuk. Bir sıkıntımız yok. Biz baba oğul gibiyiz. Hiçbir sıkıntımız yok ama olursa zaten biz yanındayız. Problem yok. Ama ben olmayacağım diyorsa diğer arkadaşlar gibi benim de şansım olsun, hangi tartıda hangi kıstaslarla e, yarışacaksak ben de yarışayım diyorum. Burada başka bir şey yok yani.